Herkese merhaba, ben Utku. Bu kanalda şimdiye kadar teknolojik ürün incelemeleri gerçekleştirdik. Fakat teknolojik ürünlere meraklı olmanın yanı sıra ben sekiz seneden uzun süredir aktif olarak da avukatlık yapmaktayım. Bu nedenle gündem konularını da çok yakından takip ediyorum. Videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teknolojiden daha hızlı değişen ve gelişen bir şey varsa o da maalesef ki Türkiye'deki gündem konuları. Şu sıralarda gündemde çocuklara sosyal medya yasağı var. on üç yaşından küçük çocuklara sosyal medya yasağı getirilmesi gündemde. Fakat Ulaştırma ve Altyapı Bakanı kendi görüşünün on altı yaşından küçük çocuklara sosyal medya yasağı getirilmesi yönünde olduğunu söyledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Çocuk Hakları Komisyonu bu konuyu ele almaya başladıktan sonra Bilgi Teknolojileri Kurumu da bu konuyla alakalı bir açıklama yaptı ve on üç yaş altı çocukların sosyal ağlara ve sosyal medya uygulamalarına erişimini yasaklayacak çalışmalar başlattığını duyurdu. Şimdi Türkiye'de bu sosyal medya yasağı on üç yaş mı olacak, on altı yaş mı olacak? Bu konuya geçmeden önce istiyorsanız dünyada bunun örnekleri var mı? Önce biraz bunun üzerinden gidelim. Açıkçası sosyal medyanın çocuklar açısından güvenli bir yer olup olmadığı sadece bizim ülkemizde değil, neredeyse tüm dünyada tartışılan bir konu ve bu konuda pek çok ülke aslına bakarsanız kısıtlayıcı düzenlemeler getirmiş durumda. Örneğin A B D'nin bazı eyaletlerinde on üç yaş altı çocukların sosyal medya kullanımı yasak. Dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biri olan Avustralya'da on altı yaş altı çocukların sosyal medyaya erişimi de oldukça kısıtlı ve sınırlayıcı düzenlemeler içeriyor. Çin yasaklarıyla meşhur bir ülke. Çin'de de on altı yaş altındaki çocukların sosyal medya hesabı açması ve sosyal ağlara erişimi ebeveyn iznine bağlı. Hatta Çin bu sınırı biraz daha genişletmiş ve akşam yirmi iki ve sabah sıfır altı saatleri arasında on altı yaş altı altındaki çocukların bu ağlara erişimini yasaklamış durumda. Fransa'da, İngiltere'de, Rusya'da, pek çok ülkede aslına bakarsanız dünyanın en gelişmiş ülkelerinde bu konuda çalışmalar zaten çoktan başlatılmış durumda ve pek çoğunda da kısıtlayıcı önlemler zaten hali hazırda uygulanmakta. Hatta bu konu sadece ülkelerin değil bazı büyük sosyal medya ağlarının da gündeminde. Örneğin Instagram geçenlerde Genç Hesap adlı uygulamasını duyurdu. Genç Hesap on altı yaş altı kullanıcılar için özel olacak ve çok kuvvetli kısıtlamalara ve filtrelemelere sahip olacak. Tabii bütün dünya bunu konuşmaya başladığı zaman diğer ülkelerinde yavaş yavaş bu konu gündemine girmeye başlıyor. Türkiye'de bu ülkelerden biri. Türkiye'de de bu tarz çalışmaların başladığını duyurduk. Tabii ki bu konuyu kapsamlı olarak değerlendirebilmek için öncelikle komisyondan bu çalışmanın çıkması ve yasaklamanın erişim engellerinin ne doğrultuda yapılacağı, nasıl önlemler alınacağı ile ilgili net bir bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Sosyal medyada yetişkin bireylerin bile güvenliği tartışılırken tabii ki pek çok ebeveynin aklında çocuklarının sosyal medyada güvenli vakit geçirip geçirmediği, kimlerle irtibat kurduğu tarzında pek çok soru işareti var. Özellikle ergenlik çağında çocukları olan ebeveynler bu konuda çocuklarını durdurmakta zorlandıklarını, önlem almakta zorlandıklarını ifade ediyorlar. Yani sosyal medyanın çocuklar açısından tehlikeli bir yer haline gelebileceği sanırım herkesin üzerinde uzlaşıya vardığı nadir konulardan biri ülkemizde. Fakat internette bir şeyi yasaklamak gerçekten etkili bir çözüm mü?
Mesela siz Türkiye'deki yasaklı sitelere giremiyor musunuz? Bunun hiçbir şekilde yolu yok mu? Sosyal medyada çocukların bu anlamda güvenliğini sağlamanın yolu da maalesef ki biraz kişisel verilerinizi tehlikeye sokmaktan, riske atmaktan geçiyor. Bu ancak nasıl yapılabilir? Kimlik doğrulaması ve daha sonra da biyometrik doğrulamayla mümkün olabilir. Fakat bu da daha sonradan veri güvenliğini akla getiriyor. Çünkü dünyada pek çok sosyal medya uygulamasının kişisel verileri sızdırdığını ya da bir şekilde hackerlar aracılığıyla sitelerden bu verilerin çalındığını defalarca kere duyduk. Hatta pek çok sosyal medya uygulaması pek çok ülkede bu nedenlerle mahkemelik oldu ve yüksek tazminatlar ödediler. Hal böyleyken on altı yaş altındaki çocukların kişisel verisi sosyal medyaya yüklenerek onları güvende tutmaya çalışırken bir yandan da riske atmıyor muyuz? Ve yasakların daha çok cazibe yarattığı da açıkçası bir gerçek. Özellikle on sekiz yaş altı yetişkin olmayan bireyler için bir şeyi yasaklamak o bireylerin ona daha çok ilgi duymasını sağlayabiliyor. Peki bu konuda nasıl bir çözüm bulunacak ve nasıl önlemler alınmalı? Belki çok klişe olacak arkadaşlar ama bunun tek bir yolu var. Eğitim, eğitim, eğitim. Aileler ve okullar, hatta devlet organize ve örgütlü bir şekilde bu konuda çok ciddi çalışmalı. Çocuklara küçük yaştan itibaren sosyal medyada karşılaşabilecekleri tehlikelerden bahsedilmeli. Çok tehlikeli insanların hayatlarına girebileceğinden bahsedilmeli ve onların hayatını olumsuz etkileyebilecek şeylerin olabileceğinden bahsedilmeli. Ve bunlar o çocuklara küçük yaşlardan itibaren, artık bunu pedagoglar daha iyi bilir. Küçük yaştaki çocukların anlayabileceği dilden, anlayabileceği şekilde onlarda da fiziksel ya da psikolojik bir travma yaratmadan öğretmek gerekmekte. Sosyal medya platformları bu anlamda topluluk kurallarını sürekli geliştirmeye ve güncel tutmaya çalışsa da maalesef bu bir çözüm olmuyor arkadaşlar. İçerikler yaş kısıtlamalı olsa bile şu andaki önlemlerle bunu aşmanın çok kolay bir yöntemi var. Yapılan anketlere göre sekiz on yedi yaş arasındaki çocukların yüzde yirmi ikisi sosyal medyada on sekiz yaşından büyük olduğuna dair yalan söylüyor. Hal böyleyken bunu bireylerin beyanına bırakarak çözmek imkansız. Dolayısıyla burada tartışılacak konu, alınacak önlemler kesinlikle biyometrik veriler ve kimlik verileri üzerinden olacaktır. Bu da dediğim gibi kişisel verilerin gizliliği konusunda insanların kafasında şüpheye neden olabilir ve tehlikeler yaratabilir. Dünyadaki pek çok ülke on sekiz yaş altındaki bireylerin sosyal medyada güvenliğini sağlamak açısından şu andaki en etkili yöntemin yasaklama ve kısıtlama olduğunu düşünse de bence bu uzun vadede çözüm olabilecek bir şey değil. Çünkü sosyal medyada her şeyin bir arka kapısı var ve her şeye yasaklardan ve kısıtlamalardan dolayı başka alternatifler çıkıyor. Siz bugün sosyal medya uygulamalarına bu yasakları getirdiğiniz zaman çocuklarınızın internet üzerinden başka bir yerde toplanmayacağına garanti verebiliyor musunuz? Siz bugün Instagram'a, TikTok'a yaş sınırlaması getirdiğiniz zaman yarın öbür gün başka bir uygulamanın çıkıp çocuklarınızın bu merdiven altı ne ödüğü belirsiz uygulamalarda toplanmayacağının garantisini verebiliyor musunuz? Bu sefer her şey daha tehlikeli olmayacak mı?
Discord kapandı, bu çocuklar bu topluluklarla iletişim kurmayı kesti mi? Hayır. Discord kapandı, başka yer üzerinden konuşmaya başladılar. Siz bu şekilde bir sonuca varamazsınız. Dolayısıyla uzun vadede çözüm olabilecek tek bir şey var arkadaşlar. En başa dönüyoruz. Eğitim, eğitim, eğitim. Okullar, devletin yönetim organları, aileler bu konuda birlikte çalışmalı, birbirlerinden destek almalı ve çocuklara küçük yaştan itibaren sosyal medyada ne gibi tehlikelerle karşı karşıya kalabilecekleriyle alakalı onları da psikolojik travmaya sokmadan bunu anlatmaları gerekmekte. Uzun vadede çocuklarınızı sosyal medyada, internette korumanın başka bir yolu maalesef yok arkadaşlar. Çünkü bu konuda daha önce kısıtlayıcı önlem alan ülkelerde de maalesef bu yasakların çalışmadığı, hiçbir şeyin değişmediği araştırmalarla kanıtlanmış durumda. Dolayısıyla maalesef ki bir şeyi düzeltmenin yolu onu yasaklamaktan geçmiyor. Daha etkili, daha gerçekçi çözümler bulmamız lazım. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.